Ya, evet. Fanımsınız sanırım. Nasıl bu kadar iyi bilirsiniz beni, gözünüzden tanırım. Eksik yanımsınız sanırım. Keleş değil minigun bile versem sana anten sapanla zımbalarım. Sikerim annene postalarım. Tanımaz harbici kankaların. Ya demek müzik değil trap konu. Ben aldım ve salmam direksiyonu. Kes adımdan bahset açıp parantez. Manitamız gibi tripte herkes. Mani kalın gelir bazılarına. Aç bakalım piç ağzını bir daha. Mermiyi verdik namluya inan. Güvenim düşmedi Allah'a bir an. Yüz verdik ama tamam şımarma. Sokak stil bura olmaz parayla. Simit ve ayran dürüm şavarma. Ver borcunu ver kıvırma yarram. Tatava preze olayın. Konuşun sikime doğru tın. Ne kadarı varsa paket yapın. Maske Mercedes makina vın. Yeni stil yeni transfer. Aksan keke GNG kartel. Yara vere üstüm başım kan. Sever beni düşer manitan. Pas vermem ama hatun taş. Öyle bir potaya böyle smaç. Köşe köşe yapar street maç. Var taşağımız XX large. Yeah. Falan filan. Yeah. Yeah. Fanımsınız sanırım. Nasıl bu kadar iyi bilirsiniz beni, gözünüzden tanırım. Eksik yanımsınız sanırım. Keleş değil minigun bile versem sana anten sapanla zımbalarım. Sikerim annene postalarım. Tanımaz harbici kankaların. Ya demek müzik değil trap konu. Ben aldım ve salmam direksiyonu. Kes adımdan bahset açıp parantez. Manitamız gibi tripte herkes. Mani kalın gelir bazılarına. Aç bakalım piç ağzını bir daha. Mermiyi verdik namluya inan. Güvenim düşmedi Allah'a bir an. Yüz verdik ama tamam şımarma. Sokak stil bura olmaz parayla. Simit ve ayran dürüm şavarma. Ver borcunu ver kıvırma yarram. Tatava preze olayın. Konuşun sikime doğru tın. Ne kadarı varsa paket yapın. Maske Mercedes makina vın. Yeni stil yeni transfer. Aksan keke GNG kartel. Yara vere üstüm başım kan. Sever beni düşer manitan. Pas vermem ama hatun taş. Öyle bir potaya böyle smaç. Köşe köşe yapar street maç. Var taşağımız XX large. Yeah. Falan filan.
<laughs> Eminim bunu beklemiyordunuz. Kaldığımız yerden devam edelim diyorum. Ben yaptıklarımı anlatıyorum. Siz de dinliyorsunuz. Hadi başlayalım. Karı sikiyorum, sabah uyandım bir baktım benim alet dimdik. Genlerimden gelen bir ses diyor ki bana dışarı çık bir karı sik. Doğaya karşı koyma seni siker, doğal bir hayvanın tabii ki canı çeker. Gece gündüz öğlen akşam 6 7 8 posta atıyorum. Ben karı Her gün her gece seks yapmadan duramam. Pipini bir yere sokmak çok güzel bir şeydir. Bu zevki almadan yaşayamam. Pipimi bir yere sokmak beni çok mutlu ediyor. Ben her gün bunu yapmak istiyorum. Her gün de yapıyorum zaten ben her gün her gün. Geçen gün evde otururken bir anda taşaklarım kaşınmaya başladı. Ben de onları kaşırken bir baktım bir anda sikim kalktı. E tabi bu ne demek oluyor biliyorsunuz. Biliyorum siz de çok seviyorsunuz. Ne kadar severseniz sevin, benim kadar olmadığına bahse varım. Karı sikiyorum, sabah uyandım bir baktım benim alet dimdik. Genlerimden gelen bir ses diyor ki bana dışarı çık bir karı sik. Doğaya karşı koyma seni siker, doğal bir hayvanın tabii ki canı çeker. Gece gündüz öğlen akşam 6 7 8 posta atıyorum. Seks yapmak çok güzel bir şey, aseksüeller aptaldır, sapyoseksüeller beyin siksin. Herkes club'da şampanya patlatır. Geçen karıyı aldım eve gittim, onu sabaha kadar çıtır çıtır siktim. Çünkü sabah olmasına 5 dakika kala başlamıştım. Erken boşalmak, inkar etme, sen de böyle doğdun ve sen de böyle yaşıyorsun. Evde yalnız kaldığında bilgisayardan Pornhub'ı açıyorsun. Sonuçta bölünerek çoğalmıyoruz. Tinder Gold'u boşuna almıyoruz. Evde oturup içmek varken club'da iki katı para bayılmıyoruz. Karı sikiyorum, sabah uyandım bir baktım benim alet dimdik. Genlerimden gelen bir ses diyor ki bana dışarı çık bir karı sik. Doğaya karşı koyma seni siker, doğal bir hayvanın tabii ki canı çeker. Gece gündüz öğlen akşam 6 7 8 posta atıyorum. Am göt meme am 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 meme am göt am am meme am göt meme am göt meme am göt am am meme göt am am meme am göt am am. Karı sikiyorum, sabah uyandım bir baktım benim alet dimdik. Genlerimden gelen bir ses diyor ki bana dışarı çık bir karı sik. Doğaya karşı koyma seni siker, doğal bir hayvanın tabii ki canı çeker. Gece gündüz öğlen akşam 6 7 8 posta atıyorum. Karı sikiyorum, sabah uyandım bir baktım benim alet dimdik. Genlerimden gelen bir ses diyor ki bana dışarı çık bir karı sik. Doğaya karşı koyma seni siker, doğal bir hayvanın tabii ki canı çeker. Gece gündüz öğlen.